Kardeş, biz Adem neslinden kardeşiz. Bir kere bunu bileceğiz. Biz dünyaya Allah'a kul olalım, ibadet edelim, itaat edelim diye gönderildik. Birbirimize ırkımızla üstün gelelim, güç yettirip diğerini ezelim, birimizi diğerine köle edelim diye gelmedik. Allah'a kul olalım diye geldik. Gelin kardeşim, ne senin tarafından kişinin ne onun tarafından kişisinin, Allah'ın ve Resulünün razı olduğu olsun. Allah'ı ve Resulünü aramızda hakem yapalım. Muhammed Mustafa'nın arkasında nasıl sahabe farklı ırklardan Farisi vardı, Habeşisi vardı, Arap'ı vardı, Acemi vardı, İranlısı vardı. Evet, sahabenin bakın bakalım siz ırklarını sayın. Bilal Habeşi, Habeşistanlı. Selman-ı Farisi, Farisiydi. Yani aklıma gelmiyor. Arap'ı vardı, Acemi vardı. Her ırktan insan vardı ama onların hepsini İslam kardeş yaptı. Onların içinden bir tanesi dedi mi Arabistan kuralım diye? Demedi. Sonradan gelenler, efendime söyleyeyim ismini anamadığım devletlerin kuklaları Arabistan kurdu, bilmem ne İslam kurdu. Dürüst olalım ya. Yarın mahşer yerine çıktığımız zaman bize Allah ey Adem oğulları diyecek. Ey Türkler, ey Kürtler, ey Lazlar demeyecek. Ayrılın bugün diyecek. Bana dünyadayken has kulluk yapmış kullarımın içinden bana kulluk yapmaktan yüz çevirenler ayrılın diyecek. Orada iki gruba ayrılacağız. Bir tarafta iman eden Müslümanlar, yaşantılarından Allah'ın razı olduğu kullar, diğer tarafta Allah'a kulluğu kabul etmeyen, itaat etmekten yüz çeviren kafirler olacağız. Orada ikiye ayrılacağız. Lütfen rica ederim ya. Ne acayip bir hale geldik ya. Lütfen arkadaşlar aklımızı kullanalım. Cahiliye taassupçuluğuna, cahiliye ırkçılığına dönmeyelim, yönelmeyelim. Bu iblis aleyhillanenin ümmetin içindeki insanlara attığı en büyük fitnedir. Milliyetçilik, ırkçılık kavramları. Çünkü ilk milliyetçi, ırkçı olan iblis aleyhillaneydi. Kendi yaratılışını diğer yaratılmışlardan üstün gördü. Kendisi o benlikten dolayı helak oldu gitti. Kim de bugün yeryüzünde üstünlük taslarsa yaratılışından dolayı ben Kürdüm, ben Türk'üm, ben Laz'ım, ben Çerkez'im diye tıpkı iblisin yaptığını yapmış olur. Ben sadece tavsiye ederim kardeşim. Arkadaşlar akşam namazı da yaklaşıyor. Lütfen doğru anlayalım. Allah rızası için gelin aklımızı kullanalım.
Bize verilen hayat fırsatını, hayat imkanını doğru değerlendirelim. Veren Allah'ı kendimizden razı etmeye çalışalım. Bir daha bu dünya hayatının bize verilmeyeceğini iyi anlayalım yani. Ya bir daha verilmeyecek ya. Ya biz bu hayatı bir kere verildi. Irkçılıkla, Allah muhafaza, şirkle, küfürle yaşarsak öldükten sonra vay bizim halimize ya. Abi biraz düşünün ya. Bak kötü bir şey söylemiyorum ha. Ben gelin benim ırkıma tabi olun, gelin benim milliyetimden olun demiyorum. Gelin Allah'ı ve Resulünü aramızda hakem yapalım. Bakın bu mücadeleyi vermek haktır. Bu anlamda konuşmak haktır. Bu davet haktır. Gelsinler aramızdaki alimler, Allah'ın bilgiyle donattığı, ihsan ettiği kimseler kafa kafaya versinler. Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Arabıyla bu ümmet nasıl vahdede yani birliğe erişir? Nasıl bir nizam, nasıl bir düzen kurulursa Allah'ın kendisine rahmet ve yardım edeceği toplum halinde kendini geliştirir. Nasıl bir eğitim, nasıl bir öğretim oluşursa bu insanlar Muhammed Mustafa'nın arkasında sahabesinin durduğu gibi duran, aralarında ırkçılık yapmadan bir bedenin azaları gibi vahdeti gerçekleştirir. Bizim derdimiz bu olmalı kardeşim. Yoksa ben Türk'üm, senden üstünüm, benim burada borum öter, sen kimsin? Yok ben Kürt'üm, Apo'nun yandaşıyım, sen kimsin? Yok ben Laz'ım, ben Çerkez'im. Bunlar cahiliyenin kalıntılarıdır. Bunlar şeytani akıl planlarıdır. Bunlar insanların içerisine atılmış atom bombasından daha etkili bir fitnedir. Ben sade tavsiye ederim. Dileyen dilediği gibi inansın, dileyen dilediği gibi reddetsin veya kabul etsin. Ben sadece tavsiye edeceğim kardeşim. Gelin Allah'ın ve Resulünün sözünün geçtiği bir nizamın sahibi, Allah'ı razı etmeye gayret eden, yeryüzünde Allah'ın kulu bir ferdi olalım. Ben sadece tavsiye ederim. Siz bilirsiniz. Evet, takip etmek suretiyle sayfalarımızı destekleyebilirsiniz. Lütfen paylaşımlarımızda paylaşalım ki insanlar da bilmekten mahrum kaldılar. Böyle ırkçıların fitnesine düşmesinler. Böyle cahiliye taassupçuluğu yapıp da birbirlerini katletmesinler. Eğer biz bilgilendirmezsek, biz insanlara ırkçılığın ne kadar çirkin, insanlık içinde fitne olduğunu, iblisvari bir hal davranış olduğunu öğretmezsek, anlatmışsak siz de paylaşmazsanız kusura bakmayın, yanlış yaparsınız. Bak yıllardır bu Anadolu halkı bu gerçekleri bilmekten mağdur edildi, mahrum kaldı.